Peki biz sorunu nerede görüyoruz? Şimdi bütün bunlardan bağımsız bizim vergi usul kanunumuzun 9. maddesinde yer alan bir hükmümüz vardır. Çok fazla irdelemediğimiz, üzerine çok da fazla tartışma yapmadığımız bir hüküm. O hüküm şudur. Vergiyi doğuran olayın kanunlarla yasak edilmiş olması, mükellefiyeti ve vergi sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Bu hüküm şu anlama gelir. Bizim hukukumuza 96 yılında girerek bugüne kadar revize olmuş kara paranın aklanması, suç gelirlerinin aklanması kavramları üzerinden bakıldığında suç gelirinden ya da kara paradan ya da bunun nemalarından ortaya çıkan getirilerinden vergi alabilmemizi sağlayan bir hükümdür vergi usul kanunundaki hüküm.
Evet.
Peki sakıncası ne vergi almanın? Şöyle düşünün Ozan Bey.
Evet.
Siz bir mükellefsiniz, süpermarket işletmesi sahibisiniz. Meşru zeminde, yani hukuka uygun bir şekilde dürüst bir tacir olarak işletme yürütmektesiniz, faaliyetleriniz var, vergi mükellefisiniz.
Evet.
Ben uyuşturucu satıcısı bir suçluyum. Biz şimdi vergi usul kanunun bu hükmü üzerinden benden de vergi istendiğinde sizinle beraber devlet karşısında eşit haklara sahip mükellefler oluyoruz.
Evet.
Bu çok manidar. Meşru zeminde hukuka uygun faaliyetlerle mükellefiyet yükümlülüklerini yerine getiren, bir kısım mükellefe dair haklardan yararlanan sizinle ben uyuşturucu taciri İsmail aynı haklara sahibiz.
Evet.
Yükümlülükler boyutuyla da benim sizden daha fazla yükümlü olmamı gerektiren hiçbir hukuk yok. Bir adım daha öteye geçelim. Sizin hakkınızda bir inceleme yapıldı. Size ek bir vergi yükü ortaya konuldu. Sizin uzlaşma dediğimiz, dava açma dediğimiz muhtelif haklarınız var. Yani itiraz yollarınız var, öyle değil mi? Aynı haklara ben de sahibim. Uyuşturucu satıcısı İsmail olarak vergiyi doğuran olay kanunlarla yasak edilmiş olsa dahi mükellef olabildiğime göre sizinle eşit haklara sahibim.
Evet.
Aynı kulvarda yürüyoruz. Bir adım daha öteye geçelim. Ben çok yüksek vergiler ödeyen bir uyuşturucu satıcısıyım. Siz hasbelkader bir mahallede bakkal işletmesi olarak faaliyet gösteriyorsunuz. Benim kadar para da kazanamıyorsunuz tabii. Ben bir adım daha öne geçip plaket alabilirim.
Değil mi? Yani oldukça manidar.
Çok manidar bir durum.
Şimdi bizim yazılarımızda zaman zaman işlemeye çalıştığımız handikap da budur. Meşru zeminle gayrimeşru zeminin birbirine karışması nedeniyle vergi usul hukukumuzdaki bu hüküm artık suç gelirlerinin aklanması gibi fiile dair özel hükümler varken, bu alanda ayrı bir mücadele yürütülmesi gerekiyorken eşanlı olarak hukukumuzda durmaması gereğine dayanıyor eleştirilerimiz. Burada en basitinden şunu yapabilmek mümkün kanaatimce. Tabii ki vergilendirmeden bütünüyle vazgeçilmesi suç gelirleri yönünden mümkün olmayabilir. Niye? Her zaman ceza hukuku çerçevesinde suç gelirlerinin aklandığını, kara paranın elde edilerek sisteme sokularak meşrulaştırılmaya çalışıldığını ispatlamanız kolay olmayabilir. Ve bu vergilendirme tercihine nazaran daha uzun sürelerde yapılan araştırmalarla ancak ispatlanabilir. Vergilendirme bu yönüyle daha kolay yapılabilir bir idari işlem şekli. Bu yönüyle elbette vergilendirmenin bütünüyle dışına çıkarmanın diğer suç bölümü ispatlanamadığı durumda bu kazançların açıkta kalmaması adına bir tercih olarak kullanılması düşünülebilir. O kapıyı bütünüyle kapatmaktan ben de yana değilim. Görüşlerimde müsaadere dediğimiz yönteme daha fazla yakın durmakla beraber. Tabii şimdi müsaadere kavramını kullandık. Onun da açıklanması ve değerlendirilmesi lazım ama şu an için söyleyeceğim şey neden bu konulara bu kadar yoğunlaştık meselesi. İşte biraz önce bahsettiğim meşru zeminde, gayrimeşru zeminin, meşru zeminde hareket halinde olan mükelleflerle gayrimeşru zeminde hareket halinde olan suçluların birbirine karışmasını önlemeye dayanıyor. Bu karışıklığın neden olduğu toplumdaki erozyon ve algıdaki bozukluklar sebebiyle yoğunlaştığımız bir konu aslına bakarsanız.